İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen uyuşturucu operasyonunda otuz kilo sekiz yüz gram eroin, çok sayıda silah ve para ele geçirilirken dört şüpheli gözaltına alındı. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucuya yönelik düzenlenen operasyonda yüklü miktarda uyuşturucu madde ile silah ve mühimmat ele geçirildi, dört şüpheli gözaltına alındı. Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yürütülen çalışmalar kapsamında Batı illerine yüklü miktarda uyuşturucu madde sevk edileceği bilgisi üzerine operasyon düzenlendi. Bu kapsamda kentte belirlenen iki ayrı adrese eş zamanlı baskın yapıldı. Operasyonlarda yirmi dokuz parça halinde otuz kilo sekiz yüz gram eroin, beş parça halinde toplam kırk dört gram metamfetamin ele geçirildi. Ayrıca dört adet ruhsatsız tabanca ve bu tabancalara ait yüz seksen üç adet fişek, iki adet ruhsatsız tüfek, iki adet hassas terazi ile uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen on dokuz bin beş yüz avro ve on bin lira bulundu. Operasyon kapsamında gözaltına alınan dört şüpheli emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi.